1974 yılının Eylül ayında Ecevit'in CHP-MSP koalisyonunu bozmasının ardından Türkiye 7 aylık hükümetsiz bir dönem geçirmişti. Bu buhranlı dönemin ardından Demirel Başbakanlığında kurulan 1. Milliyetçi Cephe Hükümeti ülkenin yönetimini üstlenmişti. 70'li yılların ikinci yarısı da yine Demirel-Ecevit çekişmesiyle geçecekti. Bu çekişmenin de etkisiyle ülke yavaş yavaş bir bataklığa doğru sürüklenecekti. 1976 yılındayız. İktidarda Demirel, muhalefette ise Ecevit var.
1976 yılının en çok tartışılan konularından biri Türkiye'nin ilk hayali ihracatına imza atan Yahya Demirel davasıydı. 1974 yılında yurt dışına demonte ceviz kaplama birinci sınıf yatak ve yemek odası yerine sunta ihraç eden Süleyman Demirel'in yeğeni Yahya Demirel bu ihracattan 25 milyon lira vergi iadesi almıştı. Olay yargıya 1976 yılında intikal ediyordu. Demirel'i zor duruma sokan bu olayla ilgili olarak ezeli rakip Ecevit, yolsuzluk Demirel'in çevresine kadar bulaşmıştır şeklinde yorum yaparken, Başbakan Demirel, ailemin hükümetle hiçbir alışverişi olmadı diyordu. Yahya Demirel bu tartışmaların ertesi günü 4 Mart 1976'da Zonguldak'ta tutuklanıyor, böylece Türkiye'nin ilk hayali ihracat davası başlıyordu. Avukatlar konu siyasi istismara dönüştü derken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayali mobilya ihracatını inceleyecek bir komisyon kuruluyordu. Başbakan aynı gün yaptığı konuşmada CHP ile ilgili görüşlerini şöyle dile getiriyordu. CHP muhalefet değil, tahrip kalıbıdır. 15 Nisan'da başlayan davanın ilk duruşmasında savcı Yahya Demirel'in 5 yıla kadar hapsini istiyordu. Bu dava fazla uzun sürmeyecekti. Yeğen Demirel dava devam ederken bir ay sonra Mayıs ayında tahliye olacak, askerliğini yapacak, 1978'de yurt dışına çıkacak ve başarılarla dolu iş hayatına devam edecekti. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk hayali ihracat davasının görüldüğü bu günlerde devam eden bir başka davada da savcı Yılmaz Güney için 30 yıl hapis cezası istiyordu. Yumurtalık hakimi Sefa Mutlu'yu öldürmekten yargılanan Yılmaz Güney, duruşmadan önce eşiyle birkaç saniyeliğine görüşürken işte böyle görüntüleniyordu.
Yılmaz Güney 14 Temmuz 1976'da Hakim Sefa Mutlu'yu öldürmekten 18 yıl, tabanca taşımaktan da 1 yıl olmak üzere toplam 19 yıl hapis cezasına mahkum olacaktı. Ancak Güney'in maceraları burada da bitmeyecek, ilerleyen yıllarda çeşitli şekillerde tekrar gündeme gelmeyi başaracaktı. 1976 yılında da tıpkı 1975'te olduğu gibi üniversiteler bilimle ve fikirle değil, şiddetle ve terörle birlikte anılıyordu. Hemen hemen her gün yaşanan çatışmalardan biri de 9 Nisan 1976'da Hacettepe Üniversitesi'nde gerçekleşmişti. Kendilerini kabaca sağcı ve solcu olarak niteleyen öğrenciler ve polis arasında bütün gün süren çatışmalar sonucu 21 kişi yaralanmış, 200 öğrenci gözaltına alınmış ve 3 öğrenci öldürülmüştü. Aslında sorun sadece öğrenciler arasında değildi. Memleketin tepesindekiler bu önü alınamayan terör sorununu birlikte çözeceklerine birbirlerini suçlama kolaylığını tercih ediyorlardı. CHP milletvekili Eyüboğlu olaylardan Demirel'in sorumlu olduğunu söylerken iki CHP'li milletvekili parlamenterlerin toptan istifasını teklif etmişti. Ertesi gün karşılıklı suçlamalar devam ediyordu. Ankara'da yaşanan olayları protesto için öğrenciler İstanbul'da gösteri düzenliyorlardı. MHP'nin genel sekreteri de olaylara CHP milletvekillerinin yön verdiğini iddia ediyordu. Başbakan Demirel, ülkücülerle ilgili CHP'den gelen suçlamalara MHP ile ortağız, teşkilatlarıyla değil şeklinde cevap veriyordu. Ecevit ise 3 kişinin öldüğü, 21 kişinin yaralandığı olaylardan sonra grupta yaptığı konuşmada CHP olarak bundan sonra sertliği bırakıp pasif direnişe geçelim şeklinde bir açıklama yapıyordu. Demirel'e göre tırmanan şiddet olaylarının kaynağı 1974'te Ecevit'in koalisyonu yıkmayı dahi göze alarak ısrarlı çalışmaları neticesinde çıkardığı genel aftı. 1976 senesi rejimin iki aşırı ucun tehdidi altına girmeye başladığı bir zamandı. Kavga hem üniversitelerde hem de parlamentoda devam ediyordu. Olaylardan kendisini sorumlu tuttuğu için CHP Genel Başkanı Ecevit'i mahkemeye verdiğini açıklayan MHP lideri Türkeş konuşmasında şunları söylüyordu.
Anarşi olaylarında MHP'yi ve ülkücü gençliği suçlamaya çalışanlar kendi sorumluluklarından kurtulma gayreti içinde olanlardır. Milliyetçi gençlikle övünmekteyiz. Onlarla organik bir bağımız olmasa bile onların yanındayız. Tarih 26 Nisan 1976. Birinci Milliyetçi Cephe Hükümeti iş başında. Mecliste Ecevit-Demirel kavgası devam ederken üniversiteler kendilerini sağ ve sol diye ifade edebilen ve öğrenmekten çok öldürmeyi arzulayan iki cahil grubun baskısı altında.
1961 Anayasası üniversitelere verdiği aşırı özgürlüklerle bu kurumları devlet içinde devlet haline getirmişti. Üniversiteler ideolojilerin, illegal örgütlerin yuvası haline gelmişti. Polisin içeriye girme izni yoktu ve terör içeride örgütleniyordu. Özenle korunan bu terör mekanizması ilerleyen yıllarda birileri tarafından 80 darbesine zemin hazırlamakta kullanılacaktı. Demirel ve Ecevit arasındaki mücadele devam ediyordu. Bu mücadele karşılıklı suçlamalardan ibaret değildi. Ecevit fırsat buldukça Demirel hakkında gensoru önergesi vererek hükümeti yıkma çalışmalarına devam ediyordu. Gen sorulardan biri de Yahya Demirel'in hayali ihracatı ile ilgiliydi.
Tarih 25 Mart 1976. Arjantin'de ordu darbe yaptı. 2 senedir Arjantin'i yöneten Isabel Perón devrildi. Böylece dünyada 1976 yılı itibariyle kadın başkan kalmadı.
Türkiye, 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 Türkiye gibi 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 darbe gibi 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 darbeler darbe darbeler darbe darbelerden darbelerden darbeler darbeler muzdan muzlardan muz darbeler ve darbelerden ip ip futboldan muz darbeler darbeden muzdan muzdan muzdarip ip ve darip ve muzdarip muzdarip bu da f ve futbol biz futbol bizim kadar ve bu da ip en az bizim futbolda en kadar seven futbolu da en az bu güne en bizim seven futbolu ve futbol bu da en az bizim kadar bu bizim kadar seven az seven bu da bizim seven bu güne bu kadar en Amerika kadar en az bir ülkesinde Amerika bizim kadar ülkesi ve bu kadar sende 20 futbol bu bir yılda sonra Güney son bizim 17 21 son Amerika'da ülkesi son 7 kadar yılda içinde 20 yapılan 7 yılda ülke ben bizim askeri dar 10 20 kadar bu kadar kes sırası hepsinde bir yılda seven da yapılan yapılan bu seven 7 askeri dar right son darbe sırasında bu kadar sandıklar lan ülkesi 21 ülkesi gün saray yılda yapılan askeri de içinde 7. Askeri tanklarla son sırada askeri ve çevrili bir darbe yıl bu da son geri lan çevrili yapısında son 7 askeri 20 20 askeri darbe kadar ve sırasında 1 sırada hal yıl mesela yapılan gün Amerika ülkesi bu saray yapılan 7. asker ülkesinde sırasında seri diyor. Ve 7. Sıra sırasında geri seri son darbe yapıyordu. Ve sırası saray 7 saray günler ülke halk şey bizde de hiç bitmeyen televizyon günler diyor.
Şu Demirel tarafından son an köşeden iken bir gün örken onda halk Demirel TLD ve 200 bakan da hakkındaki soru önerdiyor. Diyor. 211'e karşı 2 gün günler nerede de 2 böyle reddedildi. Ülkemizde şu bizde de tabii bir şu bir mecliste her otur bir parti son grubuyla kavga günler bir köşede adet ülke getirdiken şu aynı gün Demirel Demirel tarafı ve bir ülke iki bakan bir halk hakkındaki ülkede yerden son dövüş giden soruşuyor. Önerge günlerde ülke 111'e karşı 2 20 ecel kan soyla ipe götür bir red hakkındaki şey ediyor dedil. Nere fırsat gün bitin öner şu gün vermi ona diyen süresi tabi C D kim emir öner kim dem şey şeyden biz 30 dedi de çıktı baş bir dakika yüz çıkarıldı şu zon çıktı tık grubu de kara köşe de köşe kavga eden baş aynı çıkıyor günler gün adet günler zor ediliyor. Ülke şu dem bit dem hem el bak tarafında iki bakan iki meclis gen son perde hakkındaki soru bakta her soru tabii şu köşe ben köşede durumda merkez Demirel çıkıp ilerliyor tarafından soru tarafı Diyor. Şu an son çıkmış 216 1 210 köşeden dem 200 20 208 210 dem 220 red demir bakan dedi ki bak ben ve iki bakan grubu tarafından hakkındaki ip hakkındaki gemen 10 götür C D gen ki ön n r f 1 ön 80 s r sat ver 200 bu sefer 10 bir g alıyor şeklinde bir istese her 200 baş çıktı her 120 50 30 2 kan 10 soyla durumda 200 red yapan 11 dışında 2 ve kan parti ki grup grup bak etmesi ipek ana bir iki dili gökünde en bir ren bir leri paktu 0 gözlerine büyüğünde 200 S k ve her C don h 3 ve arı ler şey söylüyordu. 200 metrede tabii bir S P C A T karşı vardı. Ler bir her 20 da başa o C M H G M H D S L R D P girmek ez artık ediliyor. Lerle isteyen ki ben bu şu hakerin sen bu hakkında vardı. Gözlerini tabi da A D O K S H P M G tane tabi getiren söylüyor. Tam her süre ne günce P oturmuş ler adrumda ler Türkler bu baş başka bir gün sefer men de M G par C T G H S M R S L B F R bu C K M T B P C P G H P T etmeyi ması meyler bir benler pa adet sınav ve haline bu fırsat olsun. Bir iki ve R H B M V D L eli M C S M S R S P M baş götüren içirmek hizmeti bu sefer ekmek fırsat yani birin pel dövüş bir eş gözünü ekleni parlıyorlar. Men tıklamaya bir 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 siyah dövüş dövüş derin panca özdesiyle baş Dövüşüyor. Kavga ise ele geçirmek şunları ki Türkiye söylüyor. Da olsa fırsat gayelerin ben de birliği üzerine kötü devletin kadınlar kim ve yıkıl bunları bürümüşce diyor. İlk ben çekti dar geçip herkes Türkiye'de demek sıfır isteyen güç birliği devlet özü kan bürü şunu yaptığı görür göt soru şey siyaset bir göz göz bir bir olsa devlet o kadar olsa görüntüsünü geçirme hayır Türkiye ve Devlet siyasi hukuk yüzünü daha eski bunu kafa uğran da olsa da ve bu bir her iki yaptın görün hükümet iktidar görün her bir kabul o iş birliğinin kadar bir bir
Bizim
ülke içinde devlet bir devletinin Türk basın kuyusunu arasına parasını kalmış yazma ki suları üstün içinde Türk o ülke içinde ki devlet hükümünde olsa ikon kız içinde her düş biz olması ve asın kuyusuna kadar olsa uğraken bir ve yani bir olsa kuyuna devlet muzla afkusunu.
Kabul edildi yüz tak de sına ve kabul Ege deniz bitinde dilde Türk yüzde geniş hukuk bunu yüzde genişletirdi içinde ona de konferans kadar Yunan da ikti
Kim kazanı
karı yutuları her Ege deniz iki Türk da mal geniş bir kara çalıştı suları af yapıyor.
sakat zans
Ege yüzünü
ve
ve 12 Ege 12 sına bir denizle ilk kabul ettiğinde düşedi Türkçenin kuştur. Parmak değil karası olsa takdir düzen konusunda gayet bir peşindeyken Yunan
man
yüz genişler diyecek diyecek her ve
.
Kara de
Kazanmıştı.
Kazma kişiler
Fakat bir
peşinde Yunanistan New York'ta düzen
için
biz deniz ay kızın üçüncü bir ülke Türk geçici ulus kazma fin de arası
daha iki
deniz bunlar rakip hukuk.